Adacığım, amcanın adı ne?
Tabi.
Hah, başka adı da var ya, o bir adı ne?
Nasıl?
İkinci adı ne? Birinci adı Fahri. İkinci? Papiş kim Ada?
Tabi.
Ada, senin soyadın ne?
Atatürk.
Hmm. Peki babanın adı ne?
Tayi.
Peki annenin adı ne?
Bası.
Adım ne benim?
Sası.
Hmm. En çok kimi seviyorsun? Dedeni mi babanı mı?
E. Bir, iki, iki sene.
Oy kıyamam. Peki babaanneni mi dedeni mi?
Ay.
Yine ikisini mi? Aferin. Ada. Adacığım bak postacıyı söyle babaannene.
Bası da geliyor, dayanıyor. Herkes ona gidiyor, veya gidiyor.
Ama hareketlerini de yap. Nasıl yapıyorlardı onlar?
Bası da geliyor, dayanmıyor. Evet ona bakıyor sen. Nereye gidiyor?
Vız vızı söyle arıyı.
Bir, iki, üç. Ortada geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, nereye gidiyor?